Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile beraber sizlerleyiz. Bu videoda kardeşimle iddiaya girdik. Dedi ki ayağınla dedi basket atamazsın dedi ama gökkuşağı yaparak atacağım dedim. O da atamazsın dedi. Bana kaç hak veriyorsun? Altı yeter mi?
Yeter.
Tamam. Ebrar altı hak yeter mi gülüm?
Yeter.
Tamam. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar atıyorum, tek de atıyorum ve bu iddiadan kurtuluyoruz. Eğer atamazsam altı hakta dondurma mı istiyorsunuz?
Evet.
O zaman Magnum kapacaklar benden altı hakta atamazsam.
Evet.
Hadi bakalım. İlk hakkımızı kullanıyoruz. Ay, çok kaç. Kaldı beş. <laughs> Evet arkadaşlar, buraya ben gerilim müziği koyarım ama. Biraz şey mi yapsam acaba? Geliyor, geliyor. Aa! Kaldı dört.
Kaldı dört.
Arkadaşlar yorumlarda biraz destek verin de atayım ya. Yazın. Geliyor. Oo! Kaldı üç. Hızlı atacağım.
Biraz daha geriden mi at?
Çok mu? Ama bu sefer kaldı iki dakika. Arkadaşlar bunu atacağım. Ben hissiyatlı bir insanımdır. Hislerime güveniyorum. Aa! Geliyor. Son iki kaç kaldı?
İki.
İki.
Son iki hakkım kalmış gençler. Atmam lazım.
Üç galiba. İki mi üç mü?
İki.
İki.
İki mi kaldı? Evet. Yaradana sığınıp atacağım. Yoksa arkadaşlar Magnum. Geçmiş olsun diyeceğiz. <laughs> Bir işte. Oo.
Bir.
Son hakkımız değil mi?
Bir şey söyleyeyim.
Evet.
Evet ve ve de Magnumlar bizim bu arada.
İstersen seni yormayalım. Şöyle kenara alalım.
Aynen.
Son. Hiçbir zaman pes etmem. Ben savaşçıyım.
<laughs>
Evet. Hadi bakayım. Ayakkabının topukları çok geniş olduğundan bahane yükleniyor. Aa!
Bitti maalesef.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bu videoda da bir savaşçının <laughs> yıkılışını izlediniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.